Seni görmeyeli yıllar oldu. Evlenmişsin. Evet, evlendim. Sekiz yıl oluyor. Ne güzel. Bir de çocuğun olmuş. Hı hı, bir oğlum var. Altı yaşında. Oğlum, hadi amcaya ismini söyle.
Aa, söylemeyeceğim.
Aa, olur mu öyle şey? Söyle hadi. Genç adam, adın ne bakalım senin? Abuzer. Abuzer mi? Evet. Çocuğuma senin adını verdim. İyi de benim adım Cemal. Kimse senin adını verdiğimi anlamasın diye. Nasıl yani? Benim adımı verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun? Evet, kimse anlamasın diye. Hakikaten hiç anlaşılmıyor. Sen anladın mı Abuzer?
Aa, anlamadım.
Hayır, internet değil. O cihazın içinde küçük insanlar var. Onlarla falan konuşuyorsun diyorum ben. Onlarla iletişim kuruyorsun, sonra senin karşına çıkıyorlar.
Tamam, tamam, sakin ol.
Hayır, internet olsa söylerim. Niye çekineyim? Ben bir kere internet değil diyorum.
Tamam hayatım, bak abisi yanlış anlamışsın sen.
Sen de ona destek oluyorsun.
İnternet
Tamam,
Tamam tamam, ben internetle karıştırdım.
değil değil mi?
Ne bileyim, şimdi herkes internetle tanışıyor.
Hayatım, o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir iki alacağım bir şey var da.
Tamam bir tanem, kalkınca oraya geçeriz.
Bakın burada kim varmış? Aykut, ne haber?
Aa, merhaba Büşra, nasılsın?
İyiyim ben de. Ne var ne yok?
İyidir, biz de oturuyoruz. Aa, tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara.
Kız arkadaşım mı? Pardon bir tane hemen.
Karşımdaki hatun da altı kıta on iklimin sultanı, kadınların yeryüzündeki gölgesi, Sinop'tan Hatay'a, Iğdır'dan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz, gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, huzurum, sevgilim Dilara Hatun.
Maşallah. Ben Büşra, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşların yanına. Son ürün. Toplam iki yüz seksen altı lira elli beş kuruş.
yüz seksen altı. Şu Puturuş Market kartındaki indirim puanlarını da kullanalım.
Tabii, bakalım hemen. Aman ya Rabbi.
Ne olmuş? Kaç puan var?
Tam dört bin puturuş puanınız birikmiş.
Hadi canım, dört bin puan ha?
Eğer bu puanı indirimde kullanırsanız işletme olarak çok zor durumda kalırız biz.
Vay anasını, ne kadar indirim ediyor?
Tam otuz beş kuruş indirim yapıyor.
Ne diyorsun, otuz beş kuruş ha?
Dilerseniz bu puan değerinde size hemen hediye ürünümüzü vereyim ben. Buyurun, bir dilim mandalina.
Yok kalsın, biriksin biraz daha, villa alırım.
Baba düşündüm ve karar verdim. Ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için. Çok sağ ol.
Aa, ya baba eyvallah Allah'ım ya. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
İnternet olsa söylerim. Niye çekineyim? Ben bir kere internetleyim.
Tamam hayatım bak abisi yanlış anlamışsın sen.
Sen de ona destek oluyorsun.
İnternet değil değil
Tamam mı?
Tamam tamam ben internetle karıştırdım.
mi?
Ne bileyim şimdi herkes internetle tanışıyor.
İyi eğlenceler. Yurda gizlice bir şeyler sokabilen çocuk sen misin?
Evet. Zaman zaman yurda bir şeyler sokabildiğimi söylerler.
Benim için bir şey getirmeni istiyorum.
Kulağıma söyle. Riskli bir iş ama yapılabilir. Sana biraz pahalıya patlar.
Ve yurt müdürü seni yakalarsa beni tanımıyorsun. Anlaştık.
Hey Mehmet abi, nasılsın adamım? İyi işte, yurdun güvenliğiyle uğraşıyoruz. Sen gene Amerikan filmi mi izledin? Senin yurttaki gençlerin kargoları gelmiş de onları getirdim. Aslan sen bunu arkadaşlarına ver. Götür hadi götür. Ee Mehmet abi senden ne haber? Karın nasıl? Sana ne lan karımdan salak salak sorular sor. Ömer kardeş bak annen en sevdiğin ayakkabıları yollamış memleketten. Ben ayakkabı falan istemedim ki ya. Ulan biz ne istiyoruz adam ne getirtiyor.
Beyler Allah belamı versin, kettle'ı getirtmiş herif. Merhaba.
Merhaba. Hanımlar hoş geldiniz.
Aa, aa gerçekten biliyor.
Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani. Sizin falınıza mı bakılacak?
Aa nereden bildiniz? Aa nereden biliyor?
E, arkadaşta fincan yok sizde var o yüzden dedim ya. Verin.
Ha, buyurun. Aa, ben şu an gerçekten şok oldum yani.
Demek kahve içtiniz ha?
Aa vallahi bildi.
Sen terk edildin değil mi?
Aa bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu?
Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? otuz lira verdin iki yüz liralık ooo oo, her şeye o diyorsun ya.
İnanmıyorum, her şeyi biliyor.
Oo hal bu aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldin falcıya?
İnanmıyorum, yemek yemediğimizi falan biliyor.
Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum.
Özel hoca mı?
Evet seneye sınavım var. Haftada iki gün gelip sana matematik anlatacak.
yirmi iki ona. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın.
Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim.
Aa, merhaba. Benim en üst katta oturuyorum da annem evde yok. Apartmanda da elektrikler kesildi. Aa, acaba annem gelene kadar sizde bekleyebilir miyim? Gel yavrum bekle içeride. Hangi dairesi? Ablacığım iyi günler. Yanlış anlamayın. Biz satıcı değiliz. Elimde ev hanımlarına ait muhteşem bir cihaz var. Hemen size anlatmak isterim. Yavrum ne bu? Sen bunu tanıttırmak için mi açtırdın kapıyı? Evet ablacığım, mucizevi alet. Her evde en az bir tane olması lazım. Oğlum apartman kapısında satıcı giremez yazıyor. Görmedin mi? İyi de biz satıcı değiliz ki. Yazıklar olsun, çocuğu da oyununa alet etmiş terbiye. Sanki kırmızı ışıkla mendil sattırıyoruz çocuğa. Sakız al gidelim hadi. Tamam. Ya çok teşekkür ederim. Çok güzel bir akşamdı. Beni mahcup ettin. Olur mu öyle şey? Asıl ben teşekkür ederim bu güzel akşam için. Kapımın önüne kadar bıraktın beni, zahmet ettin. Bir kahve içmek ister misin? Kahve mi? Aslında yani... Allah beyler mevzu var, uyanın Allah, yırttık.
Allah moruk olay var olay. Abi yürü. Abi hiç bekleme, düşünmene bile gerek yok. Yürü adamsın aslan.
He koçum ne sandın, etkiledim tabii. <laughs> Şu halinize bakın. Sizinle aynı vücudu paylaştığım için kendimden tiksiniyorum. Aşk bu mu? Sevgi bu mu?
Ne diyor lan bu ya? Boş edebiyat yapıyor. Abi sen yürü. Sen takıl kafana göre, adamsın sen ya.
Sana yazıklar olsun. Peki ya seni deniyorsa?
Harbi lan ya deniyorsa beni? Abi gözünü seveyim bak, kaçmaz bu fırsat, yürü.
Abi
Adamsın sen. Helal sana.
Rezil herifler. Hem siz kim oluyorsunuz da beyefendiye akıl veriyorsunuz?
O biliyor kim olduğumuzu, sen kafanı yorma.
Aslında bir kahve içebiliriz. Ama kahveyi hızlı içelim, tamam hadi.
Herkese günaydın. Hamza ne haber?
İnşaat.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Ya hafta sonu sınıfça bir şeyler yapalım. Hava çok güzel. Ne olur yapalım, bir şeyler yapalım.
Kar ve düşük paydada ortaklık sağlayan devletlerde gelişmişlik alt seviyededir. Peki neden arkadaşlar? Cevabı olan var mı?
Şey, bir tanem soruya cevap verebilir miyim?
Hadi ver cevap da bir cümle falan söyle, çok uzatma öyle.
Tamam hayatım.
Baba bir şey kaldırma ya, dur dikkat çekme. Hocam bizim hatun cevap verecekmiş.
Ya ben bu çiçekleri eve sokamam ki, anlar bizimkiler. Ya Cemre lütfen sen de duruversin çiçekler ne olur. Hayır bende duramaz. Annemler erkek arkadaşım var zannedip şüphelenirler. E ne yapacağım ben bunları? Bilmem. Yok ediciye götür. Kanka bedelini ödeyeceksin. Merhaba.
Benimle konuştuğunu kimseye belli etme. Çiçeği bırak ve uzaklaş.
Peki onları bir daha görebilecek miyim?
Böyle bir şey mümkün değil.
Ulan bu çiçeğin on ikinci geri gelişi ha.
Alo Nurullah Çiçekçilik. Sevgiline. Var abi, tam elimde sana göre bir şey. beş dakikaya gel dükkandan al.
Bir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda. Buyurun.
Yani öncelikle şaşkınız tabii, biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış. Yani döven kişi oruç değilmiş. O yüzden birinciliği bize verdiler. Tabii memleketi böyle temsil etmek ve bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur.
Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın?
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi açıkçası. Bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık. Evet tabii ben iki bin on üç Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım. Tabii altı ay içeride yattım. Bir sakatlık dönemi oldu.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan Marangoz Muammer abiye ve e, Kişiroğlu e, Züccaciye'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim. Hocam Kepler on B gezegeninden bir konumuzun sorusu var. Solucan deliğinden geçersek seferi sayılır mıyız diye soruyor.
Kapat ya. Yıl olmuş üç bin bilmem kaç, hala salak salak soru. Oğlum uçma şu evde Allah aşkına ya. Gel otur hadi, okunacak ezan.
Baba biz aydan top atışını izleyeceğiz.
İyi tamam hadi gidin üf. Hanım nerede kaldı Cevdet? Okundu okunacak ezan ya. Yetiştim enişte, yetiştim. Nasılsın, iyisin? Okundu hadi okundu. Erik yemekleri koy yavrum.
Oo hanım kuzu tandır yapmış hadi. Oh. Çok yedim ya. Yenge eline sağlık, şahane olmuş. Enişte bir uzay boşluğuna çıkalım mı? Ben bir zehirleneyim, evi kokutmayalım hem.
O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten otuz kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım.
Ee kolay değil oruç tutmak.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım.
İşte böyle güzel.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip.
Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok ha. Hadi okundu, başlayın buyurun.
Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor. Bugün zaten mutfağa üç kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim. Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş. Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali yüzde elli. Akılda kalıcılık yüzde yüz. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı.
Eşek herif. Ne oldu baba? Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun? Nereden anladın? Kalk lan sofradan.
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi dört beş dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk iftar vakti.
Tamam geliyorum anne.
Oğlum hadi bak yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of. Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz.
Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun? Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan dokunu, niyet et yat.
Müşterilerimiz. Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. E kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın, Bey, pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var. Gerek yok zaten.
Son, son, olan benim benim. Bugün bugün kime?
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var? Acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum. Ne bileyim lan ben ne kadar var? Oh, ben doydum. Size afiyet olsun. Ya yesene şunlardan oğlum. Annen yapmış o kadar, sen genç adamsın ye. Baba vallahi çok yedim, yeter.
Oğlum hiçbir şey yemedin, yesene şunlardan.
Anne fullledim, bitti kapasite, doldum ya.
Büyüklere karşı gelinmez öyle. Sen ne saygısız olmuşsun ya. Hadi ye.
Babaanne vallahi zorlama, yiyeyim.
Genç adamsın sen oğlum, hadi ye şunlardan.
Ya enerjiye ihtiyacın olur senin, genç adamsın, ye hadi şunları. Merhaba. Aydın amca, Aykut evde mi?
Gel Mustafa gel, otur yavrum.
Merhaba teyze.
Aykut öldü.
Ne ölmesi, daha dün beraberdik.
Doktorlar söyledi. Kolesteroldenmiş.
Aydın amca yirmi beş yaşında çocuk nasıl ölsün kolesterolden?
Dur oğlum ben sana helvasından koyayım Aykut'u, onu ye.
Yok Aysel teyze ben yemeyeyim, sağ ol. Ya genç adamsın sen, ne olacak, koy yanım ye.
Ya yiyin oğlum, siz gençsiniz, yiyin.
Allah'ım daha sekiz saat var iftara, yapacak hiçbir şey yok. Allah'tan kafa topu var da bari vakit geçirebiliyoruz böyle ya. Lan.
Oğlum top patladı, hadi gelsene sofraya.
Ne top patlaması anne, oynuyorum işte.
Ne?
Ha, ha top, sen o topu, benim kafa topa gitti de o yüzden. Tamam geliyorum. Ya evde vakit geçmiyor, ben çıkıyorum, hadi iftarda görüşürüz.
Hadi geç kalma bakalım ha akşam iftara.
Telefonunu... Hayırdır? Şey oğlum bunda... Ya aman söylüyorum artık. Oğlum biz ateistiz. Ateistsin. Siz yıllardır ateist miydiniz? Yok yıllardır değil. Ramazan yazlara denk gelince sıcaktan tutulmuyor oruç. Ateist oluyoruz. Kışın devam ama. Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına? Babaanne sen de mi?
Tövbe de ben ateist değilim, ben deistim. Yani bir yaratıcı var ama yani kafam biraz karışık.
Kafan karışık ha? Oğuz sen? Abi ben zaten çocuk orucu tutuyorum öğlene kadar. Lan ne çocuk orucu? yirmi üç yaşındasın oğlum sen. Olsun. Demek ki içimdeki çocuğu hala öldürmemişim değil mi baba? <laughs> Şaka değil mi? Yok. Yememişsin.
Ya yedik.
<laughs> Yok şakadır.
Gel Gel,
şaka değil. Vallahi şaka değil. Bak bana bir çıldırdı. Babaanne sana şaka yaptık da babaanne. Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsun?
İftara kadar vakit geçmiyor baba, ben çıkıyorum, salak salak rüyalar.
Evladım tutma yaramıyorsa.